Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu bir Hint horozu. Dövüş horozu. Arkadaşlar çok saldırıyor. İlk zamanlar böyle değildi. Bu aralar bayağı bir saldırmaya başladı. Şimdi şöyle ayağımı direkt uzattığım zaman direkt saldırıyor. Şuna baksana, karateci ya. Bruce Lee. Bakar mısın arkadaş? Direkt saldırıyor direkt. Oo, bayağı sert ısırıyor ha. Bayağı sert. Baksana serseri. Lan. Oo. <laughs> Evet arkadaşlar, bayağı bir sert vuruyor. <laughs> Bakar mısınız ya? Bu arada şu göğsüne falan dokundum arkadaşlar. Bayağı bir sert yani. Bayağı çalışmış, kas yapmış. <laughs> Hayır git. Karateci. Evet arkadaşlar, e, horozumuzun ismini koyuyorum. Bu saatten sonra bu horozun adı Bruce Lee. <laughs> Bruce Lee. Evet arkadaşlar. Tam dört tane de tavuk var. Bir tane de Bruce Lee. Bruce Lee ile ilgili videoları atacağım arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şöyle bir tane daha vurayım. Aa. <laughs> Yürü. Dışarı çıktı. Yürü.